Şu burada birden bırakıyorsunuz elinizi, bırakmayın. Burada önce işlemi bitirin. Bak işlemi bitirin. Olay bitsin. Yamulma başladı. Şimdi tekrar yamuluyor, yamuluyor. Biraz daha bozulsun. İşte elim çarpsın, dokunsun. Şimdi böyle bir şeyi düzeltmek için, böyle bir şeyi düzeltmek için merkez konusunu göze alıyoruz. Bak merkez konusunu. Bak şimdi. Ah, az önce o yamuk, yılık, bozuk şeyler şimdi yok oldu.
Biz fırlatıp atıyoruz mu?
Ama ne diyorum? Bu çözümlemeci hareketi, bu çözümlemeci hareketi orada tornaya oturduğunuzda çözmeye başlıyorsunuz. Kimse bana anlatmadı bunu. Benim de bozulduğunda atıyordum. En son yavaş yavaş ulan tam bir şey alacağım, elim çarpıyor. Ay diye gitti bu. Boz at. Sonra diyordum ki ben bunun kündesini düzeltebiliyorsam bu benim için daha kolay. Bak ah bitti. İstediği kadar yamulsun, dökülsün, bozulsun, tamam mı? Bak küçük hareketlerle, küçük dokunuşlarla. Bu bitti. Sonra hemen bunu çekiyorum diyelim. Bak şimdi bunu çekiyorum. Bunu çektim, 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 çektim. Şimdi buradaki hatayı söyleyeyim ben size. Bak düz çekiyorum. Herhangi bir yamulma var mı? Yok. Çünkü elimi oynatmıyorum sağa sola. Herhangi bir yerinden yakalamaya çalışmıyorum. Bir noktasında hızlı hareket ya da çok basınç uygulamıyorum. Şey eşit gidiyor. Alttan biraz fazla basarsınız, yukarı doğru gittiğinizde elinizi gevşetmeye başlarsınız. İşin formülü bu. Ama yukarıda da çok aynı sıkılıkta giderseniz yukarısı ince olduğu için zaten o sizi elinizden kaçmaya başlayacak. Çünkü daha da incelmeye başlamış olacak, tamam mı? E burada da böyle çalışırken bak elim çarptı.
Ay dikkat güzel.
Çalışırken bak çok basit diyorum ben size, bir tane merkez var. O merkez üzerinden bak şimdi çözümleyici. Bak bunu getiriyorsun kontrol için hemen kıskaç. Bak görüyorsun bu bundan destek alıyor. Bak bu bundan destek alıyor. Ah, az önceki o hata, hata gören varsa söylesin orayı. Bak şimdi çözümleyici birkaç hareket yapıyorsun. Az önceki o hata yok oldu gitti.
Şahane.
Tamam mı? Burada ne anlama geliyor bu? Çok güç harcamamız gerekmiyormuş demek ki. Sadece sabır ve denge. Yaptığımız iş o zaten. Denge sanatı. Burada şuraya çok fazla bastın, aa kaçtı burası diye düşünmektense orayı nasıl tekrar eski haline getiririz? Onu düşünmen sana daha iyi çözüm verecek, tamam mı? Hani olur elimiz fazla kaçar, işte orada az da olsa sert bir çamur vardır. Panik yapmayacağız bu konularda. Panik yapmayacağız. Sadece yapmamız gereken tek şey sabırla bak çamurun üstünde oynayacağız. Ben de bak kaç dakikadır oynuyorum bu çamurun üstünde. Bozulma yok. Neden? Su kullanmıyorum.
Tabii ince olduğu için su kullanırsa.
Şimdi siz mesela düzeltmek için her seferinde elinizi batırıyorsunuz, onu yumuşatıyorsunuz. Batırıyorsunuz, her harekette iyice cıvıyor çamur ve kendini salmaya başlıyor, kontrol zayıflamaya başlıyor. Ben ne yaptım? Bak su kullanmadım. Elimde o muhtelif su vardı. Onunla yavaş yavaş işimi gördüm ve son düzeltmeyi yapıyorum. Son düzeltmeyi yapıyorum. Hani şöyle kaçıkken de ben bir de bunu çalışmaya çalışayım şimdi. Hani satyanla çalışalım. Siz böyle mesela kündeyi çektiniz, böyle yamulmalar var. Bunda satyanla çalışırken zaten anlamsız bir şey bu. Bunu çalışmayın. Tamam mı? Şöyle ki şimdi düzeltmeyi yaptım. Benim bak görüyorsun, benim tek merkezde dönen yerim buraya kadar. Ben buradan artık şey alıyorum, baz alıyorum burayı. Baz alıp ne yapıyorum bak. Yavaş yavaş elimi içine koyduğumda o yavaş yavaş form almaya başlayacak. İzle şimdi bak. Bu hemen kontrolü aldı eline. Bak görüyorsun artık sağa sola dönemiyor. Bir tane merkez var, sağa sola dönemiyor. İzle şimdi. Bak az önce o yamulan, bozulan şey ne hale geliyor? Bak yamulma daha aza indirgendi. Çünkü ben en alttaki o e, merkezde dönen yerden baz aldım. Bak. Konu bitti. Hadi ben biraz da form çekeyim şuna. Form yapayım. Hadi biraz şurası düz olsun. Buraya kadar gelsin, konikleşsin böyle. İşte şuraya bir tane süs yapalım. Süs yapalım. Şunun içine alalım böyle. Şunu da aşağıya doğru gö aşağıya doğru gömelim bunu da ki o süs problem çıkarmasın. Geri kalan kısımda sünger bizim hayatımızı kurtarsın. İçeriden bir yer belirliyorsun kendine. Parmakla dışarı doğru bastırıyorsun. Orada hop kanal oluşuyor bak. Bak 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 göbek çıkıyor bak. Bak. Gördün mü? Bu da nedir? Oraya gücü uygulamıyorum. Bu sadece içerideki parmak sabit bir şekilde duruyor. Yavaş yavaş dışarı baskı uyguluyor. Sünger zaten yumuşak. Güç harcamadığı için sünger orada hemen form yaratılıyor. Tamam mı? Bak al işte güzel formlu bir saksı.
Evet.
Burası da incelmedi bu arada.
Evet.
Çünkü parmağı e, buradaki et kalınlığını dışarıya doğru sürükledim. Tamam mı?
Hmm.
Şimdi burada işimiz bitti.
Hocam hangi kalınlığı sürüklediniz? Yukarıdan geleni mi?
Hani biz şimdi diyoruz ya her tarafı sanki dönmüyor.
Onu anlamadım.
Aslında o
Neyi?
Aynı eşit duvar.
dönerken o parmağın aynı hizada
Aynı eşit
Duvar aynı
gidiyor.
duvar.
işi.
Biz acaba her tarafına geliyor mu birden döndürüyor.
Aynen. Ben sadece dışarı doğru bastırdım.
Verdiniz.
Bakın içi çukurdur onun.
O yüzden ha, aynı anladım.
İçi çukurdur. Yani içini gö- görmeyeceğimiz için.
Nasıl göçmüyor değil mi oradan?
Nasıl?
Oradan içeri göçmüyor o.
Göçmemesinin sebebi eşit
Çünkü onu eşit
Evet.
kalınlıkta olması. Tamam mı?
tuttuğu için yani.
Buraya kadar da tamam. Şimdi ben bunları şey için
Ben sen istiyorsun.
Hı?
anlatıyorum. Yani normal normal işi gösteririm ben size.
Buyurun.
Normal işe ulaşmanız biraz zaman alır ama sizin yaptığınız hatalardan yola çıkarak,
Süleyman deminki şeyi
Süleyman Bey bir
tamam mı?
yuvarlağı ver gene.
tane evet büyük alalım.
Yapacak mısın daha?
Yapacak, yapacak.
Yapacağım, yapacağım. Şimdi